Arkadaşlar 11 Aralık Dünya Dağ Günü çarşambaya geldiğinden dolayı bu haftaya almak zorunda kaldık. Bu dördüncüsünü yapıyoruz. Daha önce Deri Delal'a çıkmıştık. Şahin Taşı tarafına gitmiştik.
Meydana gittik.
Meydana gitmiştik. Bu son, bu dördüncüyü de bu Aziz Abdal'a yapalım dedik. Önceki tabi tırmanışlarımız biraz daha aktifti, biraz daha yoğundu. Bu yıl Didos'ta gezdik ama maalesef onlar başka yere yöneldi. Tırmanışta hep beraber yürüyelim. Güzel bir tırmanış yapalım. Zevkli olsun. Hiç kimsenin burnu kanamadan bunu bitirelim. Olur mu arkadaşlar? Ve yürüyüşe başlıyoruz. İyi faaliyetler diliyorum.
Arkadaşlar bugün Dünya Dağcılar Günü. Siz de Dersim'den, İkso'dan çıktınız. Şu anda Dolu Baba'nın eteklerindeyiz. Susuz Dağ'la Dolu Baba arasında. Aziz Abdal'a gidecektik. Herhalde hava koşulları çok elverişli değil. Ne düşünüyorsunuz?
Yağış vardı işte. Biraz da yorgunluk vardı dün gece kamptan kalan.
Hı hı.
O yüzden devam etmemeye karar verdik.
Zirveye çıkmayacaksınız yani sen.
Döneceğiz. Dönmeyeceğiz. Yani çıkmayacağız maalesef.
Bence burası zirve zaten.
Başka bir zaman. Başka bir zaman.
<laughs>
Evet, ben Ahmet'ten buraya geldim.
Gökhan.
Zirve yapamayacağız gibi görünüyor hava koşullarından dolayı. Dünya Dağcılar Günü dolayısıyla bu yürüyüşü yapmak istedik. Güzel bir ortam. Çok mutluyum. Uzun zamandır tırmanış yapmamıştım, herhalde bir 3-4 sene oldu. Çok iyi. Bakalım inşallah güzel bitireceğiz.
Ne dersin günün anlam ve önemine ilişkin?
Şimdi biz bunu dördüncüsünü tabii yapıyoruz. Arkadaşlarla beraber. Daha önce de Munzur'un belirli zirvelerinde yaptık.
Hı hı.
Bu yılda Aziz Abdal, yani Ozavdev diye bizim yöremizde bilinen ismiyle buraya yapmaya planladık. Bizim kulüpte daha 6 aylık bir geçmişi var, yeni kuruldu. Munzur Zirve, eskide zirve temsilciliği yapıyorduk. Bu yıl Munzur Zirve adı altına bu faaliyetlere başladık. Her hafta hemen hemen Munzur'da faaliyetlerimiz var. Yazında artık TDF'ye kendi şeylerimizi, faaliyet planlarımızı göndereceğiz. O plana göre hareket edeceğiz.
İskender Bey, sen 20 yıldır arada burada benim bildiğim dağa çıkıyorsun daha fazla.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Dersim bütün dağlarını, muzurları hepsini gezdin. Hepsine 10 kez falan gitmişsindir.
Kesinlikle öyledir.
Bu son dönemlerde burada böyle işte madencilikle ilgili, şununla ilgili İliç olayı olduktan sonra bu olaylar böyle çok tartışılmaya başlandı.
Kesinlikle.
Bizim buradaki dağlar biraz bakir.
Evet.
Ne dersin yani bu dağları nasıl korumaları gerekir? Nasıl yapmaları gerekir?
Yani aslında diğer yerlere göre değerlendirebilirsek biz aslında yine de sahip çıkıyoruz aslında. Toplum olarak. Hani dışarıda da biz bunu duyuyoruz. Hani işte Dersim'deki halka işte bayağı şey yapıyorlar. Övgüler duyuyoruz yani. Hani kendi doğamızı koruyoruz. Ve korumaya devam edeceğiz. Gerçekten bu doğa Ya hangi ülkede olsa bence çok çok koruma altına, bizden daha çok koruma altına alırlar. Yazık, maden için değmez. Bu madende elde ettiği gelir acaba bu güzelliği bir daha yerine getirebilecekler mi? Biz istemiyoruz. Toplum olarak da istemiyoruz. Bu tür yerlerin asla korunması gerekiyor. Biz onun şeyini yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Siz bugün kadın olarak bir dağa çıktınız, zirveye çıktınız. Daha önce böyle deneyimleriniz çok oldu herhalde.
Evet.
Bugünkü performansınızdan anladım o. Munzurlara sık sık geliyor musunuz?
Hocam ben de bu coğrafyada yaşıyorum. Elazığ'dan geliyorum ben. Munzur Zirve Dağcılık üyesiyim. Evet, sık sık geliyorum. Aslında kadın olarak demeyelim de yani dağcılığın daha çok yayılması gerekiyor ülkemizde. Bu coğrafyalarda yaşadığımız için çok şanslıyız. Herkesin Dünya Dağcılık Günü'nü kutlarım.
Teşekkür ederiz. Bodrum'dan gelen arkadaşımız var. O da Akut üyesi, arama kurtarmacı.
O da bu coğrafyanın insanı.
Yine buranın insanı.
Evet. Bugün çok mutlu oldum. Çok güzel bir parkurdu. Zaten Munzurların aşığıyım. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.